Herkese selam, Kendine Geek Sohbetleri podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğendiğim, belki de hayatta en çok zevk alarak oynadığım bir oyundan bahsedeceğim. Çok mu iddialı oldu bu ya? Neyse. Bu oyunun adı Grim Fandango. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Bayağı eski bir oyun. Kendisi 98 yapımı çıkmış. Bulmacalı, bol komedili, böyle İspanyol esintileri içeren güzel bir oyun. Oyunun adı şuradan geliyor. Grim Reaper. Bizde Azrail diye geçiyor ya. İnsanların öldüğünde ruhunu alan kişi. Şahsiyet. Bu oyun gerçekten benim çok severek oynadığım, yani çok eğlenceli, çok keyifli, çok ilginç, yaratıcı. Ben çok seviyorum. Hatta şu an <laughs> aslında oynamak istiyorum tekrar ama oyunu çok unutmadım. O yüzden şu an başlayamıyorum ama umarım unuttuğum bir gün tekrardan sil baştan başlamak istiyorum. 98 yapımı dedim ama aslında bu oyunun tekrardan yapılmışı çıktı. Daha doğrusu cilalanmışı çıktı. Remaster şeklinde PlayStation'da var, Xbox'ta var, bilgisayarda var, Nintendo'da yok. Bilmiyorum gelir mi? Çok sanmıyorum ama gene de bekleyeceğiz bakalım. Ama şunu söyleyeyim, Remaster'da çok ciddi bir fark var mı? Ben ilk oyununu tabii ki 98 senesinde oynayamamıştım. Orası ayrı bir konu ama Remaster'da şöyle bir özellik var. Siz hangi tuşa bastığınızı hatırlamıyorum ama bir tuşa bastığınızda eski orijinal versiyonunu görebiliyordunuz oyunda. O şekilde oynayabiliyorsunuz. Tap'ti galiba ama hatırlamıyorum. Belki tuşları da değiştiriyorsunuzdur. Bayağı da uzun zaman oldu aslında. Hani 2 yıl falan ama <laughs> hikayeyi ya diyeceksiniz demin hani hatırladığını söyledin, oynamadın. Doğru ama hikayeyi hatırlıyorum. Oynanabilirlikteki tuşları değil. Neyse, çok gereksiz bir detay. Bastığınızda eski versiyonuyla da oynayabiliyorsunuz. Baktığınızda çok ciddi bir fark yok. Hatta neredeyse hiçbir fark yok. Bu sizi biraz şaşırtabilir ama dediğim gibi sadece cilalanmış versiyonu gibi bir şey. Ya bu tarz oyunları artık günümüzde yapmıyorlar. Böyle eğlenceli, düşündüren, hani hikaye odaklı. Tamam, günümüz oyunları hikaye odaklı tabii. Özeniyorlar. Onu demiyorum ama bu tarz yok. Yani Grim Fandango gibi direkt aradığım, size tavsiye edebileceğim bir oyun yok. Benzerleri var ama Grim Fandango gerçekten çok farklı. 7 saat sürüyor zaten. Çok uzun bir oyun değil. 4 bölümden oluşuyor. Ki benim favorim birçok insanın olduğu gibi ikinci bölüm. Gerçekten olağanüstü bir bölüm ya. <laughs> Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Hani benim için oyundaki en zirve kısım ikinci bölümdü. 3 ile 4'ü de beğendim ama 2 çok başkaydı. <laughs> Yani şimdi çok beklentinizi yükseltmeyeyim, sonra beğenmeyebilirsiniz falan ama Benim favorim oydu. Onların gitmesine yardımcı oluyor. Ama sonrasında bir kadınla tanışıyor ve bu kadınla tanıştığında adı Mercedes. Mercedes'le tanıştığında aslında bu kadının bilet kazandığını fark ediyor ama tuhaf bir şekilde bu kadının biletleri ortada yok. Bunu araştırıp o kadını cennete kavuşturmaya çalışıyor. Hikaye bunun üzerine. Ölümden sonraki yaşamı anlatıyor daha doğrusu. Gerçekten bayağı komik, eğlenceli. Karakterlerini de ben çok beğendim. Grafikleri belki biraz tuhaf ve irite edici gelebilir ama bence Manuel'in dizaynı falan çok güzel. İskelet şeklinde olmaları ya da böyle mesela bir ara gerçek dünyaya gidiyorlardı. Bu spoiler değil. Bu başlarında olan küçük bir detay. Zaten çok kısa bir bölümcük yani. 2-3 dakika süren bir şey. Orada mesela ay insanken biz bundan mı benziyorduk falan diyor böyle. <chuckles> Orada insan dizaynı çok farklı ama eğer siz Disney'deki Coco'yu izlediyseniz burada ona benzer bazı esintiler de rastlayacaksınız. Daha doğrusu tabii ki Coco çok sonradan çıkmış bir film. Hani kim kimden esinlenmiştir onu anlatmama bile gerek yok ama eğer Coco'yu izlediyseniz, izlemediyseniz onu da tavsiye ediyorum. Kesinlikle izleyin. Ona başka bir podcast'te değiniriz zaten. İzlediyseniz bundan çok keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Farklı bulmacaları var. Yani bunu çok anlatamam aslında. Mesela bir sahneye girmeniz gerekiyor oyunda, tamam mı? Sonra diyorsunuz ki yolda iki tane işte o sahneye girmenizi engelleyen iki tane koruma var. Korumaları ikna etmeye çalışıyorsunuz falan. Ama korumalar bir türlü ikna olmuyor. Yani Fahrenheit gibi daha önce anlattığım şekilde. Ondan sonrasında ise şöyle bir sıkıntı var. Tabii onlar sizi dinlemiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Mesela yukarıdan atıyorum su var. Çok direkt anlatmayacağım spoiler olmasın diye. Yukarı gidiyorsunuz, tamam mı? Merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Balkona çıkıyorsunuz. Orada su var. Suyun içine kenarda duran buzları atıyorsunuz ve direkt kafalarına boşaltıyorsunuz. Böylece onlar aa ne oldu falan böyle korkuyorlar ve soğuk geldiği için kaçıp gidiyorlar. Siz de bu şekilde girebiliyorsunuz. Bulmacalar bu tarzda. Yani böyle sanki Looney Tunes ya da Disney çizgi filmlerini izliyormuş gibi eğlenceli, komik ama sizin düşünmenizi isteyen, işte bu tarz bulmacaları içeren çok güzel bir oyun. Çok özgün, çok yaratıcı. Keşke günümüzde bu tarz oyunlar dediğim gibi çıksa. Yani ben gözü kapalı alırım. Bu tarz oyun tavsiyesi Full Throttle'da önerdiler bana. O bayağı kısaymış bu arada. 2 saat falan sürüyor. Henüz oynamadım. Alacağım. Onu da düşünüyorum. PlayStation'da bu oyun şu an 144 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bilgisayarda daha ucuza bulabilirsiniz. 144 lira 7 saate değer mi? Gerçekten çok güzel bir oyun ve deneyimleyemeyeceğiniz tarzda bir oyun. Yani bunun gibisini bulmak çok zor.
Pişman olacağınızı zannetmiyorum ama fazla pahalı gelirse de indirime girmesini bekleseniz çok da mantıksız değil. Karakterler çok güzel. Bu oyunla ilgili sevmediğim bir şey, ya belki ya seçim yapılıyor dedim ama hani seçimler etkilemiyor. Yani zaten tek bir sonu var oyunun. Hani böyle seçim yaptırıyor gibi değil zaten. Atıyorum bir şeyi seçiyorsun. Diyor ki hayır, bunu yapamayız diyor. Vazgeçiyor. Hani mesela 3 tane seçenek varsa o 3 tane seçenek farklı yola götürmüyor sizi. O 3 tane seçenekten sadece bir tanesi doğru. Yani test çözer gibi düşünün. O şekil ama hani bu bir eksi değil. Ben zaten tek sonu olmasını hiç yadırgamadım yani. Bana yanlış gelmedi açıkçası. Gayet hoşuma gitti. Rahatsız etmedi beni bu durum. Bu oyun başta niye söylemedim bilmiyorum ama aslında point click adventure tarzda. Yani Fran Bow gibi. Tıklaya tıklaya ilerlediğiniz tarzda ama yan olarak değil, 3 boyutlu şekilde ilerliyorsunuz. Bu nasıl bir tabir <laughs> yani? Ne biçim tasvir ettim bu oyunu? Neyse. Dediğimi anladınız bence. Bu oyunu mutlaka oynayın. Gerçekten asla pişman olmazsınız. Yani keşke ben <laughs> hafızamı kaybetsem de sil baştan bu oyunu tekrar oynayabilsem. Eğer çizgi film hayranıysanız, animasyonları seviyorsanız, Coco'yu sevdiyseniz bunu da çok severek oynayacaksınız ya. Ben kesinlikle pişman olacağınızı hiç zannetmiyorum. Oynayın, oynattırın. Muazzam ötesi bir oyun. Şimdiden keyifler diliyorum oynayanlara. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.